Bombacı Herobrine. Ben bombacı Herobrine arkadaşlar. Ee, bugün Survival iki e, en son demir set yaptığım yere çok fazla demir topladığım yeri görememiştiniz. Niyesini bilmiyorum ama yani ben salakmış gibi şunu açmayı unuttum. Salakmış gibi. Neyse. Şimdi şöyle bir göç edek. Safere mi çık çıksak ki? Safer mi, maser, mafer mi bilmiyorum ki. Gel lan. Gel lan. Gel. Lan. Gel. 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 Gel somon. Lan öleceğim. Bir somon almak istiyorum ya. Bak boğuluklar gelecek. Efendim. Yok. Bugün değil anne. Hani yarındı? Hani yarındı? Hele şükür. Alabildim. Somon bunu alabildim. Somon. Somon kovası. İçinde su da var da neyse. Ben buradan mı gelmiştim lan ilk başta? Bilmem. Yok, ben burada ilk başta buradan gelmemiştim. Benim ilk başladığım yerde böyle bir lavabosu yoktu da neyse.
Ay burası açılmış sanki Fatma abla. Halı olmadığı için böyle gözüküyor.
Siz onlara kafayı çok takmayın. Bakın günde dört tane video atıyorum. Hiç, ama siz de hiç abone olup like atmıyorsunuz. Bakın günde dört tane video atıyorum. Gram abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bari bir yorum atın ya. Yorum atın da fikirlerinizi bir alayım. Günde dört tane video atıyorum. Şu an gecenin on ikisi. Haberiniz varsa. Günde dört tane video atıyorum. Lütfen ama. Şu an gecenin on ikisi. Lütfen ama. Ya sen de. Ya sen de bir git. Sen de bir git. Sinir krizi mi zaten sen?
Bir abone olun, bir like atın. Yani ben günde dört tane video çekiyorum. Hiç abone yok, like yok. O zaman hiç çekmeyin. Daha iyi. Değil mi? Ay. Hiç çekmesem daha iyi o zaman. Hiç abone olmayın, like atmayın. Ben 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 size video atayım. Bir gün canlı yayın yapacağım da neyse.
Geri dönüp yeni bir ortak kurguya başlayalım. Adada süper arkadaşlar Teen Titans Go'yla buluşuyor. Gizemli eğlence saati olur. Ne dersiniz? Ha? Hadi.
Hadi.
Harika olacak. Şey, sanırım hepimiz adına konuşabilirim ve diyeceğim. Olmaz.
Ya neyse biz gidelim. Gidip de yatak. Niye abone olup like atmıyorsunuz? Günde dört tane video atıyorum. Şu an gecenin on ikisi. Abone olup like atsanıza. Ya sen beni öldüreceksin. Bedrock'ın da ya bu, şu Bedrock iskeletleri de var ya. Ya oğlum bir dur. Sonsuz döngüye girdik. Ya yok. Yok lan. Yok oğlum, suyun altında nasıl oluyor? Ben bu iskeleti halledip geliyorum, bekleyin. Videoya devam ediyoruz. Tamam, iyi. Güzel. Ee, bu dört video benim sanırım ilk videolarımda. Evet, benim ilk videolarım bu dört video. Daha dördüncü. Ama abone olup like atmazsanız hiç gelmeyecek sizler. dokuz kişi, on sekiz kişi falan görüntü görü, gördü bugün. Hiçbiri e, şey yapmadı. Abone olup like atmadı. Evet, Yusuf T'yi biraz hafife almış olabilirim. Ee, onda işte bana kızmış olabilirsiniz. Özür diliyorum Yusuf T'ye hakaret ettiğim için. Özür diliyorum. Lütfen affedin beni. Yusuf T'yi hafife aldığım için özür diliyorum.
Lütfen beni affedin. Ben aynı yerlere mi gelip duruyorum sürekli? Çünkü kırık çiçekler var da. Ha, çöl biyomu mu bu? Yok, sahil biyomuymuş. Ya inşallah çöldür ya. Yok, sahilmiş. Sahil. Safere çıkacağız. Safere. Safere çıkacağız. Safere. Safere çıkıyoruz. Yapamadım. Hah, yaptım. Safer. Safer mi? Sefer mi? İşte söyleyemiyorum bir şey. Bir şey bir şey bir şey. <coughs> Aa lan keşke ben olta yapsaymışım. Hiç de yok ki bende. Neyse. Yemek var zaten. Batık bularsam hiç umursamayacağım. Hiç yok, hiç gerek yok. Şu şeyde artık özgürlüğüne kavuşabilir. İki tane almışım. Bir sırada almaya, yine almaya çalışırken ben. Ha, çöl biyom. Aa, çöl biyomu var. Ya da bu, yok, bu sahil. Yok ya, sahilmiş. Çöl sandım, sahilmiş. Ama da büyükmüş ya sahilde. Yunusmuş lan onlar. Neyse ben bir şöyle gideyim. Baya bir ben bir gideyim. Birkaç dakika ben bir gideyim. Hani oğlum iki üç gün bile olmadı ki. Hiçbir şey. Yani iki üç gün değil, iki bir dakika falan olmadı ki, hemen geçip gittim. Hemen sahil çıkıyor. Yani bir kara parçası çıkıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, geldim. Bir köye rastladım. İnşallah burada da demirci vardır. Sesime ne oldu derseniz şey, e, gece olunca bir ses değişiyor. Bilirsiniz uykunuz falan geliyor. Gece olunca sesiniz değişir ya, değişir ya. O işte. Tüy alayım, şununla takas edeyim, çok şey olmasın. Envanterde. Tamam.
Tamam inşallah burada demirci vardır ha. İksirci var da demirci bilmiyorum. Birkaç saman balyası alak. Golemi öldüreyim mi ya? Öldürmeyeyim mi? Bilmiyorum ki. Bilemedim. Öl, öl, öldürmeye de bilirim. Öldürmek çok da mantıklı olmayabilir. Aha bir stekten fazla ekmek yaptım. İyi. Tamam bu kadar ekmek bana yeter. Golemi öldürsem mi öldürmesem mi? Dur şuraya spam boyut çekeyim. Buraya bir yere spam boyut. Bu köylü de... Aa kütüphanecisi varmış, iyiymiş. Sana buralarda yatıp oluyordu diye düşünmüştüm de. Yokmuş. Küçük bir... Buradan çıkılmıyor. Buradan çıkılıyordu ama. Neyse. Düzeltirler. Hatta onları düzeltemez diye ben
Çünkü annemin bana öğrettiği bu samaran tarifiyle ağrıları ve sızıları geçirebilirim canım.
yapamadım. Golemi öldürek. Belki dokuz demir çıkar. Maksimum dokuz da. Ama dokuz çıkmaz. dokuz çıkması çok düşük. Çok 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 düşük. Abi vuracağım kaçacağım. Vur kaç.
Robin'in balığından kötü kokuyorum. Öyleyse size sıcak bir banyo yaptırayım.
Heh. üç blok değil mi? iki blok değildir inşallah. Ha tamam.
Sen çok beceriksiz bir annesin Star.
Yaptıklarımız hiçbir işimize yaramıyor. Evet. Hediyeleri kimin alacağını böyle belirleyemeyeceğim.
<gasps> Nasıl vurdu lan o bana? Yo üç blok üç blok çıkmışım ben, iki blok da çıkmamışım. üç blok full full üç. Allah Allah. Ya bana üç yüz altmış çıktı adam. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanallah, sübhanallah, sübhanallah. Kamil'e bak, Kamil'e. Kamil'e bak. Kamil'e bak gelişe gelişe. Kamil'in gelişe bak gelişe. Kamil'in gelişi.
Yarışmakta annelikten daha mı kötüyüz demek?
Hele şükür. Seni öldürebileceğim. Ben baltayla vurmuyorum çünkü Bedrock'ta kılıç daha çok vuruyor. Java'da ama balta. Az çıktı.
Serbest bırakan anne bir Eylemlerinizin sonuçları olacağını öğretti.
Savunma. Ya zaten demir kapısı çok da gerek yoktu ki.
Ve tutardı.
Öldürmeyi.
Türleri öğretti.
Nasıl çıkmış? Onlar üç tane çıkmış. Bende altı tane daha vardı.
Ve siz ekran başındaki çocuklar annelerinize en iyi anne oldukları için mutlaka teşekkür edin.
Ve sizin için yaptıklarına minnettar olduğunuzu söyleyin.
Mesela istediğiniz kadar Teen Titans izlettikleri için.
Sen nasıl uyumayı becerdin?
Anneler Günü kutlu olsun. Anneler Günü kutlu olsun.
Köylü inşallah yatakta benimle öpüşmez. Ya bak buranın da demircisi yok. Küçücük, küçücük, küçücük köyü bulup bitiyor ya. Şuradan geldim. Şuralara falan gittim. Küçücük küçücük buluyor. Ben buradan da hemen ayrılırım. Lan Bedrock boklar da çok garip var. <sighs> Bugünlük bu kadar Minecraft yeter. Çok fazla oldu. Tam da buraya yerleşmek istiyorum. Tam da buraya. Evin temellerini yapmaya başlayak. Ee, şurada kapı girişi olsun. Şimdi öyle güzel ev yapacağım ki. Var ya, telefonda oynadığıma bakma. Mükemmel olacak, mükemmel. Bakın, evin çatısı dört katlı olmalı. Hı. Dur bir ben evi kurup geliyorum. Ve dünyanın en güzel evi. Dünyanın bu en iyi evi. Dünyanın en iyi evini yaptım şu an. Dünyanın en iyi evi. Görenler buna hayran kalır. Siz bilmiyorsunuz ama bunu görenler hayran kalır buna. Bunu görenler buna hayran kalır. Siz bilmiyorsunuz ama bu evi görenler buna hayran kalır. Bu ev çok güzel bir ev. Bakın sandığımız var. Ben buraya elmaslarımı yerleştirdim. on altı elması. Ama ikisi de var. İşte fırınım var. İçi de çok güzel. Çok iyi lan. Ev. <laughs> Ya ne yapayım aklıma ya gelin tek ev şekilde bu ev. Ya köylülerin yaptığı ev bile benimkinden daha iyi lan. Şu evi kendi evim seçsem daha iyi.
Şu eve bak. Bakın şu eve bak. Ha bir de şu benim evime bak. Şu eve bak. Şu eve bak. Şuna, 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 şuna. Siz hangisini seçerdiniz? Ben bunu seçerdim. Çünkü daha karizmatik. Daha geniş. Daha iyi. İki yataklı. Böyle gözetleyebiliyorum. Ben buranın sandığını görmemişim. Birkaç ekmek varmış. Karanfil varmış. Çok iyi evler var. Ben ya ne yapayım, ben ben kötüyüm ya. Ben P V P'de iyiyimdir de. Ee, hani ben Yusuf Bey gibi şey e, ev yapmaya biraz uzayım. Evet. Yani bu iplere ben uzam. Ben uzam bu iplere. Neyse. Buralara gizli geçit falan yaparız. Buralara gizli geçit. Buralara gizli geçit yaparız. Güzel olur. Yani mükemmel oldu. Yağmur yağmışken de durun yayını bitirek. Yayını ben burada bitiriyorum.